Evet Murat abi, nasıl yorumlarsın?
Şimdi burada yani tabii ki izlerken mesela şeylere takıldım ben. Çok güldüm mesela. Şey diyor ki, Nagihan diyor ki başka bir şey konuşuyorduk biz Hikmet'le diyor. O güzel yani o diyalog hoşuma gitti. Bir de her gün diyor fırça yiyoruz diyor Nagihan Adem'den diyor, her dakika fırça yiyoruz diyor.
<laughs> Aynen, bravo, evet aynen. Ha. Beni dikkat et.
Yani hani burada böyle çok e, hani bir eleştiri yapmaktan ziyade burada izlediğim şeylerde böyle enteresan şeyler yakaladım ben. Hoşuma gitti ama Adem'in de tabii şimdi şöyle de bir şey var. Yani Adem kızıyor tabii ama şimdi bunlar da yani orada her saniyede konsantre olamamış da olabilirler yani. Yani hani ha, o da var.
Olmak zorundalar mı?
Yani illa olmak zorunda değil ama şöyle olmak zorunda değiller diyebiliriz ama mesela aralarında eğer daha önce konuşmuşlarsa yani mesela hep birbirimizi uyaracağız.
Yani.
İşte birbirimiz konsantre olacağız. Mesela Adem de mesela belki Adem de mesela Nagihan veya Hikmet çıktığı zaman Adem bu işe çok dikkat ediyorsa mesela Adem onları yapıyorsa hani öyle de konuşmuşlarsa Adem bir şey yapıyorsa aynı şeyi onlardan da bekliyor da olabilir.
Aha.
Anladın mı? Yani o gözle de bakacağız.
Bir beklentiye girmiş olabilir diyorsun.
Yani he yani şimdi mesela biz her şeyi görmüyoruz tabii. Mesela daha önce demişlerdir ki mesela evet arkadaşlar şöyle şöyle yapacağız. Hikmet çıktığında, Nagihan çıktığında Adem de kenardan onlar gibi başka bir şeye konsantre olmayıp sadece onlara konsantre olup onu yapın, onu yapın demiş olabilir. Onlar da yapmayınca Adem de bozulmuş olabilir. Her pencereden bakmamız gerekiyor.
Bakın ama şunu söyleyebilirim ki maça da beklentiyle çıkılmaz abi.
Ha, o ayrı.
Maça beklenti, yani biz onu konuştuk.
O ayrı.
Sen maçtasın, teksin abi sen orada.
Evet.
O adam sana söyler söylemez ben ona güvenerek iş yapar mıyım ya?
İşte şöyle belki de
O anda benim yanımdaki adamın, bench'teki adamın o anda Ayşe'nin kazanmasını mı istiyor, benim kazanmamı istiyor? Onu bile bil- bilmem ki ben. Orada bile bir şüphe duyarım. Ona güvenerek iş yapmam. Maçta kim var o sırada? Ben varım. Oyunuma bakarım abi. Oyunuma bakacağım yani.
ya, ya her iki tarafında kendine göre haklı olan şeyleri vardır. Tabii ama şimdi e, Adem de şeye bozuluyor bence. Hani ben sizi yaparken konsantre olup olaya ciddi bakıyorum. Ama siz ben yaparken aranızda konuşup muhabbet ediyorsunuz. Olaya ciddi bakmıyorsunuz. Bu da bir psikolojide olabilir yani.
Evet Hanzade.
Ee, güzel bir soru sordun. Adem orada kimin için oynuyor? Sadece kendi için oynuyor. Yani artık Survivor'ın en son bireysel dönemindeyiz ve belki bu diyalog iki ay önce ünlüler gönüllülere karşı bir e, dokunulmazlık oyununda yaşansaydı daha farklı bakardım. Hani Adem bench'ten destek bekliyor olabilir. Çok önemli ve kritik bir noktada bench için ve kendi için yarışırken olsaydı o zaman farklı yorumlardım. Şu an bir zaten sadece kendi için oyunda. Herkes kendini temsil ediyor ve hani bench'in ona bir destek vermesinin e, mecburiyeti yok. Adem'in oradan gelecek en ufak bir desteğe ihtiyacı yok bence. Yani Adem artık bir de o noktada da bir yarışmacı. Adem Nagihan'ın da Hikmet'in de yani orada ona destek verebilecek herkesin önünde zaten ve buna ihtiyacı olan bir yarışmacı olsa bile farklı yaklaşabilirdim ama bence gerçekten yok. Son olarak senin de dediğin gibi yani Ayşe Adem'e karşı yarışıyor. Şimdi orada takımın hele ki son izlediğimiz şu senaryolarda neden Adem'e çok fazla destek versinler ki? Aslında Ayşe de onların kırmızı takımından Ve sonrasında Adem artık bundan sonra hepimiz bireyseliz dedi. Yani böyle bir takım ruhu beklentisine girmesi beni şaşırttı. Çünkü artık sadece kendi için oynadığı bir oyundan bahsediyor. Bir tekrar söylüyorum, oradan gelebilecek bir uyarıya da çok ihtiyacı yok.
Bugün sadece bu görüntü değil, başka görüntüler de vardı benim öyle notlarımda olan. Hani birebir değildir belki ama şöyle bir şey. Mesela geçen gün Hikmet Batuhan'la Adem oynarken o atamadı dedi diye ortalık yangın yerine döndü. Adem Hikmet'e sen niye atamadı dedin filan. Ya biz de ne demiştik herhalde bu serverda, sadece bu serverda beş kere, beş bin kere bir insan bir insan atamadı diye bağırmıştır. Yani bundan etkilenmemesi lazım diye konuşmuştuk. Çünkü abartmıştı yani bir şeyleri. Bir de artık olay çok bireysel. Yani insanlar kenardan destek ister. E şimdi ben sizden destek istiyorum. Ama işte herkes arkadaş. Biz Murat abiyle yarışıyoruz. Hanzade sen bana destek ver. İşte Furkan sen de Murat abi destek ver. Tamam olabilir. Ama şimdi mesela ben bir şey attım. Ben atamadı, sen atamadı diye bağırdın diye ben sana niye kızayım? Arkadaşsak kızamam, kızmamam lazım. Zaten oynadığım kişi de benim arkadaşım. Burada da aynı şey. Burada da Ayşe ile oynuyor. Zaten Ayşe'nin dün ismini sen söylemişsin. Bugüne kadar da beraber gelmişsiniz neredeyse. Çok da iyi anlaşıyorsunuz. O da sana Adem abi, Adem abi her zaman. Şimdi bugün Ayşe ile oynuyorsun. Bir oyun kaybediyorsun. Yani kaybetmeyi bil dedim ya ben. Daha açılışta dedim. Adem kazanmayı çok iyi biliyor ama kaybetmeyi de bilmesi lazım. O bazı bazı yarışmacıları eleştirdiğim yere Adem'le geldik. Adem kaybedemez sanki. Yok kaybedebilirsin ama şanınla kaybet. Helal olsun de geç yerine. Hı hı. Orada bir bahane bulma. İşte bana onu söylemediniz de, işte bana küpü söylemediniz de, orada bana bir demirin nerede olduğunu. Ya bırak bu işleri ya. Bir de insanlar senin kazanman için orada değil ki. Yani şimdi herkes oraya gitmiş Survivor'a şampiyon olmaya. Yani şey mi? Adem şampiyon olsun mu diye insanlar destek verecek.
Böyle bir şey olamaz.
Öyle bir şey yok. Ya orada bireysel bir yarış var. Ne diyor Batuhan? Hiç kimse bir şey söylemesin. O zaman da kızıyor diyorlar. Yani hiç kimse bir şey söylemesin ona da kızılıyor. E bir şey söylesin atamadı desin, biri de arkadaşına destek versin ona da kızılıyor. Garip. Bugün mesela Ayşe Adem'i yenmeye başlayınca Adem diyor ki sen de ağladın ağladın bugün şakayla karışık ağladın ağladın diyor yeniyorsun diyor. Yani aslında ince ince böyle bir bir şey söylüyor orada, tamam mı?
Bence de. Bence de bence de bir şey söylüyor.
Alıştı çünkü Adem kazanmayı da.
Evet.
Adem kazanmak istiyor.
Evet.
Ama yani bak kaybederken de gerçekten şanınla şöhretinle kaybet. Bunun için diyorum. Yani bugün mesela oyunu kaybetti. Helal olsun Ayşe de tam bitti. Orada bitti değil mi? Vallahi helal olsun desin geçsin. Bugün de atış mesafesi çok önemliydi diyor mesela. Atış yeri çok önemliydi. Yani kaybettim ama atış mesafesi kadınlara biraz öndeydi, ondan kaybettim. Ya bunu ekleme kardeşim, ekleme ya. Bırak işte kız da bugün bir oyun kazanmış. Sen yine finaldesin ya. Zaten bak bugün Adem hiçbir daha final görmesin. Bırak finali, tur görmesin. Bence bireysellerin kazananıdır. Şampiyonudur zaten. Yapacağını fazlasıyla yapmıştır.
Doğru.
Hiç gerek yok. Bak hiç gerek yok. Finale kadar yine bir gün çıkmışsın. Bırak bugün de kız kazanmış olsun. Sadece tebrik et. Hiçbir şey söyleme mesela ama yapamıyor. Tutamıyor kendisini. Çünkü belki de hırsına yenik düşüyor. Belki bugün de kazanmak istiyor. Hep kazanmak istiyor ama bazı lafların notuma giriyor benim.
Şimdi özellikle Adem ve Nagihan'da kaybettiği zaman fazla dışa vurumlar izliyoruz. Adem de dediğin gibi kazanmaya alıştı bence. Şu anda kendisine çembe takılması hiç hoşuna gitmiyor. Hele ki Ee, bana sorarsan Ayşe mesela onun aslında çok kendi klasmanında gördüğü bir yarışmacı değil. Hani Hikmet olsa atıyorum, Nagihan olsa belki ama bence Ayşe'yi kendi klasmanının daha altında görüyor ve ona karşı mağlup olmayı hiç hazmedemiyor bence. Ha, kazanan adamlar mağlup olmaya hazmetmeli mi? Hazmetmemeli. Zaten hazmetmeyecek ki bir sonraki maça daha hırslı çıkacak ama dönüp de sen zaten ağlıyordunlar, şunlar bunlar, yok bana döndünüz, o yok labutum oradaydı, şunlar bunlar hiç Adem'in ihtiyacı olan şeyler değil. Kusura bakmasın, bunları konuşmayacaksın. Çıkacaksın maçına, oynayacaksın, kazanacaksın. Zaten kazanıyorsun. Sen busun. Dediğin gibi bunlara ihtiyacı olduğunu ben de açıkçası kesinlikle düşünmüyorum diyorum.